Efendim herkese selamlar. Sarı mı? Ha, burada var ama onun fiyatı ne kadar acaba? Çiğdem ablayla Salih'le markete geldik. Muz arayışındayız. Çiğdem abla kasada muzlar daha açmamışlar ama fiyatını bilmiyorum ne kadar olduğunu.
Öyle mi? Hı. Para aldım yanıma gerçi alırız.
Şurada baksana.
Çocuklara. Aa üstte var.
Ha, burada var. Burada var. Bunun fiyatı ne kadar ama fiyatları yazmıyor. Sen görüyor musun?
Ya sen al da parasını ben vereceğim.
Olsun canım. Salih yanımızda. Onu ödetiriz. Patron var yanımızda. <laughs> Ne eksiğimiz vardı evde?
Değil mi? Zeytinimiz yok.
Başka?
Peynirimiz var da zeytin yok.
Yumurtamızı az gördüm ben. Yumurtayı buradan mı alalım bilmiyorum ama. Sen al.
Aa burada olur.
Onlar meyveli mi? Neli? Sadesi var mı?
Sade de olur.
Şu limonlu var.
Sade benim var.
Limonlusu var.
Yumurta mı dedim bir de?
Yumurta dedim evet. Yo, sen hangisinden içeceksen ondan al işte, hangisini her zaman içiyorsan.
21 lira bu altılı.
Salata yaparız eve gidince, kıvırcığımız vardı.
Hı hı. Salatalık.
Evde kıvırcık vardı, turp vardı.
Çayın yanına ne alacağız? Çocuklar bunu seviyorlar ama.
Meyve suyumuz var evde, boş ver şimdi.
Ha, tamam.
Bir çeşit kurabiye alalım buradan. Çayımızın yanına.
Patates çipsi alabilir miyim?
Kim için? Kızlara mı?
Ha, biz de yeriz.
Kurabiye alsak daha iyi olmaz mı? Şey oluyor ya böyle.
Ya da bunun hazırını alalım. Ne kadar bu?
Kavala kurabiye var ya. Bim'in kurabiyesi var ya, unlu kurabiye.
Hmm. Ama bu havlu kaç kilo aldı kız?
<laughs> Bilmiyorum ki 2-3 kilo gelir herhalde. Siz de yiyorsunuz, biz de yiyoruz. Çocuklar da yiyor.
Parasını veririz mi?
Canın sağ olsun Çiğdem abla, parası ödenir.
Mehmet'e ıslak mendil alacak mı?
Islak mendil aldım ben, internetten daha uyguna geliyordu.
Ha.
İnternetten sipariş ettim. Tanesi 10 liraya falan geldi paketi.
Hmm.
Burada 20 lira paketi markette.
Sabun var mı evde?
Evet.
Annem kullanıyor yani.
Kalıp sabun mu?
Ha.
Bir tane olacaktı. Bilmiyorum, banyoda gördün mü? En son bir tane vardı gibi gördüm ben ama. Değişik şeyler gelmiş BİM'e.
Hı hı.
Yabancı markalar. Vegan kakaolu fındık kremasıymış.
Tarhana cipsiymiş.
Tarhana cipsiymiş. 34,50 lira. Bilmiyorum, hiç tadına bakmadım. Bu neymiş?
Etli kuru fasulye.
Şey mi? Aç bitir gibi bir şey bu. Tutup yiyormuşsun.
Tatın ha tat.
19.50.
20 lira de.
Glutensiz ürünler gelmiş.
Hmm.
Tamamız. Bir de salata yaparız yanına. Çocuklar için şeyler gelmiş. Kupa varmış, seramik. Ören bayanlar için ören bayan ipler gelmiş. <laughs> Dora çeşidi sanırım.
Kasaya gidiyorum diyor.
Geliyoruz. Markete girince çıkamıyoruz valla. Şuna da bakayım, buna da bakayım. Yumoş ne kadar olmuş? Yumoş 55 lira mı olmuş? İnanmıyorum ya. Geldik geldik. Şöyle aktüellere de bakalım. Kek kalıbı var da o çok küçük ya. Ben büyük bir kek kalıbı istiyorum. Alışverişimizi yaptık. Şimdi su alacağız. Suyumuzu da alıp doğru eve gideceğiz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Ne demek efendim? Her zaman. <laughs> Yine bekleriz. Havalar soğudu artık. Akşam oldu. Sobamızı yaktım.
5 liraymış bak şurada.
Havalar iyice soğuttu. Vallahi akşamüstü yakalım. Hem de yarının yemekleri hazır olur diye hemen çorbamı koydum. Mercimeğim pişiyor üzerinde.
E tabi elektrik yanmasın. İsraf.
İsraf aynen. Ocağım elektrikli olduğu için kışın daha iyi olacak bizim için. Ne varsa sobanın üstünde pişireceğiz şimdi.
Evet. Sobanın üstünde daha lezzetli oluyor.
Aynen öyle. Hem lezzetli, hem ısın hem yemeğini yap.
Ha. Evet. Evet. Patatesi de ocakta kızartma. Soy, fırının içine sür. Sağlıklı.
Aynen daha sağlıklı olur.
Ha.
Aynen yaktığımızda sür git.
Sağlıklı.
Ekmeğini kızart, yemeğini pişir, çayını demle.
Aynen öyle.
Sobanın en sevdiğim yanları yani.
Ekmeğe, bayat ekmeği fırına sür. Çayı da demle, sobanın üstüne bırak. O yemeğe git.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Öyle oluyor.
Ne?
Kaynana olunca öyle oluyor. Sopanın üstünde pişir. İsraf yok.
Hayır bak benim sobayı yaktım, benim de aklıma geldi. Hemen dedim ama senden alıştım yani ben de.
Ama benim aklıma gelmedi.
Senden alıştım. Geçen sene öyle yaptırırdın ya hemen. Eda boş kalmasın hemen çorbayı koy derdin. Ben de dedim bu sefer boş kalmasın sobanın üstü. Hemen koyayım, mercimek kaynar orada dedim.
Aynen.
Ne gerek var? Hem yarına hazır olur çorba.
Tabii.
Çorbasız olmuyor.
Aynen öyle.
Al dedim hemen koyayım.
Devir tasarruf devri, israf devri değil.
Arif devri. Aynen. Aynen öyle.
Vallahi içimden de geçti, hemen dedim mercimeğimi yıkayayım koyayım.
Öyle.
Gene yanına bir şey yapılır. Salata, bir yemek, bir çeşit bir şey yapılır.
Yapılır.
Çorba oldun mu ekmek, hazır yemek, çay ekmek, hazır yemek.
Aynen. Aynen aynen. Çay ekmek hazır yemek.
Bir şekilde.
Öyle.
Çocuklar da içeride. Havalar, içine biraz sarımsak doğrarız.
Aynen. Aynen.
Antibiyotik olur hepimize.
Sarımsak güzel oluyor mercimeğe.
Aynen, hepimize antibiyotik olur. Çünkü hastalık kol geziyor yani her yerde.
Aynen aynen. Şey ilaca para vereceğine sarımsağa para ver.
Evet.
Ay. Ay ana. Oy yoruldum. Ne yaptım?
Sen bayağı yorulmuşsun bugün ama işlerin çoktu bugün.
Ana. Yoruldum yok.
Maşallah bayağı uğraşmışsın bahçede.
Lahana fidesi diktim, bir şey yapmadım.
Ama bitirmişsin hepsini. Gene bayağı vardı orada 30 tane falan.
Ben iki kere de dikerim bunu dedim.
Dur bu bir.
Yeleği de parayla mı aldın kız?
Maşallah bir seferde bitirmişsin. Yeleğim yok ya.
Aa, yapan da bayağı güzel yapmış ha.
Yeleğim vallahi sıcacık. Hatta şu cebin de tam telefonuma göre olmuş <laughs> diyorum. Telefonumu koy çık. Ben telefonumu çok kaybederim. Sağa sola koyup unutuyorum. Tam telefonluk cep.
Sipariş olsa öyle olmaz.
Yok. Özel dikim bu bana göre.
Ben aldım ama.
<laughs> Çok güzel.
Hayır ben aldım.
Öyle.
Emek verince güzel oluyor sonuçları. Eline koluna sağlık.
Bir temiz diye el işimi alıp da sen yanan mı gelsem diye. Gel buyur, hoş geldin.
Ha, gelin buyurun.
Sefa geldin buyur.
<laughs> Örnek çıkarmaya buyurun gelin.
Evet.
Ama tamam ya sen de abartıyorsun.
Kızlar durmuyor. Ben inelim, babasının yanına inecektik. Biz bir inip gelelim.
Tamam.
Görüşürüz sonra.
İnşallah.
Senin sopanı kıracağım.
Biz bir babanın yanına gidip gelelim.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Hangi baba?
Ne yapıyorsun? Hayır. Gel kucağıma hadi. Soğuk hava gel.
Soğan kabuğu, sarımsak kabuğu sofraya atayım.
Tamam. Biz geliriz şimdi.
Acı.
Efendim herkese selamlar tekrardan.
Öğretmenlerin üstünü tutluyorsanız bize teşekkür edin.
Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz değil mi Hümacık?
Alın giyin.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bugün Hüma ile kek yapalım dedik. Hüma ille de kek yapacağım, ille de kek yapacağım. Malzemelerini kendi hazırlamaya başladı. Beni bekle dedim. Beklemiyor. Neyse geldik mutfağa.
Birisi kırıldı.
Beraberce malzemelerimizi hazırladık. Şimdi fındıklı yapacağız bu sefer kekimizi. Fındıklı havuçlu tarçınlı.
Düşüyorlar bazıları.
Azıcık öne itersen tahtanı düşmez. Başladık. Kolları sıvadık.
Kolları sıvadık, işe koyulduk. Havuçlu tarçınlı fındıklı bir kek yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Klasik kek: 3 yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı <laughs> kadar sıvı yağ, bir tane havuç rendeledim orta boy. Yarım su bardağı kadar fındık içi, 2 su bardağı un, bir kabartma tozu, bir vanilya, biraz da tarçın koyacağız. Hümacığım fındıklarımı dövüyor ama ben devam edeyim istersen. Bir de öğretmenlerimizin gününü kutlamak ister misin?
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Evet.
Anne ben de kırabilir miyim?
Bir tanesini de sen kırarsın.
Tamam.
Buraya koyabilirsin. Birini de ablan kırsın. Birini ablaya bırak, tamam mı?
Dur, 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 dur. Dur yavrum, dur.
Tamam, birini de Nisanur kırsın. Öğretmenler günü keki olacak.
Hayır, himaye.
Hüma keki, tamam. Harikasınız kızlar. Şimdi güzelce yumurtamızı şekerle beraber çırpalım. Şekeri de koyayım azıcık.
Anne ben de şey yağ koyayım.
Tamam, yağ sıra geldiğinde sen de yağı koy.
Evet.
Gel fındıkları kır Nisoş'um sen.
Tamam.
Al. Bu zor bir iş. O yüzden sana veriyorum bu görevi.
Anne değil. Şimdi hangisi?
Şimdi biraz çırp. Sonra vanilyayı ekleyeceğiz.
Ya, hep ama çıkıyor.
Olsun.
Zaten bende de çıkıyordu. Değil mi anne? Hep çıkıyor dışarı.
Çok doldurmuşum herhalde. Biraz boşalt. Vanilyayı dökelim.
Anne oldu. Tamam.
Ne ekledik Hüma?
Vanilya tozuyla
Tamam. Vanilya tozu.
ve şeker.
Şimdi çırpalım güzelce.
Sütümüzü koyduk. Yağımızı koyacağız. Karıştır Nisa, karıştır.
Şimdi çift halde.
İki şef geldi mutfağa.
Ama birisi ondan tabureye çıkıyor. Küçük olduğu için. Uh-oh.
Karıştır Nisa, karıştır. Karıştır anne, karıştır. <laughs> Sıra.
Gidiyor.
Gidiyor musun? Bu kadar mıydı? Tamam,
Ama fındığı ben dökebilir miyim?
unumuzu ve kabartma tozumuzu dökelim şimdi. Fındığımızı öğüttük.
Anne çok arkada var.
Sonradan aklıma geldi öğütücüden geçirmek. Niyeyse onu düşünemedim. Hümacık kabartma tozumuzu döküyor. Dur bakayım, arkada mı kalmış tarçın? Evet kızım, evet orada. Aferin sana. Tarçını da dökelim Hüma, bir dakika.
Tarçın tim.
Getiriyor abla.
Tarçın tim dökecek.
Onu da şey at. Çok atma, evet o kadar yeterli.
Anne bir de ben atabilirim.
Azıcık ucuyla at. Çok yoğun olmasın.
Hadi abla. Anne ben karı.
Tamam, sırayla karıştırıyoruz. Hadi bakalım Hüma. Karıştır Hüma, karıştır.
Ama.
Karıştır Hüma, yavaşça. Yavaşça, yavaşça, yavaşça. Karıştır Hüma, karıştır. En sonda da havuç ve fındığımızı ekleyip karıştıracağız.
Fırın, sonra fırın.
Sonra kek kalıbımıza dökeceğiz. Sonra fırında 45 dakika kadar pişecek.
Fırın. Sonra ham nem nem nem.
Sonra sabah da beslenmenize koyarız belki.
Elim sıkıştı. Bak.
Havuçla fındığımızı da koyduk. Şimdi kalıba dökeceğiz.
Yapacağız. Oldu.
Tamam. Kekimizi verdik fırına. Bulaşıklarımı toplayacağım şimdi. Verdik fırına. Herkesin parmağı var. Bir Mehmet'in parmağı yok içinde. <laughs>
Memo.
Keki yaptın mı Mehmet?
Hadi.
Kek çırptın mı?
Ha. Kek.
Çok şükür.
Epi, epi. Böyle hiç öyle şeyliği yoktu.
Ya yemez.
Yerinden kalktı Çiğdem'e ayran çalpala buna dedi. Onu içti, patatesini yedi, yere indi.
Maşallah. Ayırdım ona patates.
Ama ağlıyor yine kalktı.
Dün unutmuştum ayırmayı.
Acıkmış o, acıkmış. Yavrum acıkmış.
Dün unuttum. Bugün dedim yollayayım unutmadan.
Acıkmış.
İlk onunkini gönderdim.
Himaya dedim, patates getirmedin mi kızım? Baba annen ayırmadı mı dedim. Annem ayırdı ama dedi, ben yedim hepsini dedi. Niye dedim kardeşine ayırmadım?
<laughs> O da sosis seviyor.
Ha, ha, niye dedim kardeşine ayırmadın dedi.
Sosisleri öyle yiyor. Ekmeksiz gene. Unuttuk onu dün ama bugün ayırdık.
Ha, yedi yedi yedi.
Kaseye koydum hemen ilk onunkini.
Yedi yedi. Kızım yerinde yer. Bilmiyorum ben yerinde tutacaksın. Elinde para var deyip de har vurup harman savurmayacaksın.
Diyorum ya senin tırnağın olamam valla.
Ama şimdi şöyle bir şey mesela Allah'a şükür istediğimi alıyor.
Evet.
Aç değilim, açık değilim. Çok şükür Rabbime şükürler olsun, hamdolsun.
Çok şükür.
Yani Allah onları bırakıp gidenlerin mekanı cennet olsun.
Amin.
Kabirleri, kabir azapları varsa kaldırsın, nurlar içine daldırsın.
Amin. Amin inşallah.
Yani eskiden bu kadar da yoktu. Yoktu ki.
Değil mi?
Çocuklara tembih ederdim.
Ver babaanneye. Ha. Tamam açalım hadi gel.
Bak bak. Getir.
Al.
Al, al.
Ha.
Anneye ver, anneye ver.
Gel açalım. Al.
Gel.
Tamam al anneciğim.
Al, al, al. O anne.
Al.
Balım. Al.
Kumanda kavgası yapıyoruz.
Aha.
Tamam. Tamam anneciğim.
Tamam sen istediğin yere aç.
Ne diye tembih ederdin anne?
Ya diyordum, benim diyordum hani ekmek param kadar param var.
Çocukları.
Beni elin yanında şey yapmayın. Hani beni mecbur bırakmayın beni.
Bir yere gittiğin zaman. Evet.
Çünkü param yok, olsa alırım diyordum. Onlara tembih ederdim. Gerçekten hiç de beni böyle pazarda olsun başka yerde olsun böyle hiç sıkıştırmazlardı. Sıkıştırmazlardı hiç.
Onlar da anlıyorlarmış halinden demek ki.
Ha şimdi yani bakıyorum ben bunu, arada onları dövsem bir şey yazsam akşam babalar gelince hiçbir şey demezlerdi.
Ne diyecek ki ama anneler affediliyor her şekilde.
E işte. Yani yine Rabbime şükürler olsun kızım. Bugünümüze çok şükür bu kadar.
Evet.
Ben bu kadar da para önceden görmüyordum. Hiç elime para geçmezdi ki. Ya geçmiyordu, yok.
Anca pazar paran geçiyordur.
Aynen aynen.
Pazarlığını görüyorsundur.
Pazar param oluyordu. Onu da akşamüstü gidiyordum. Şimdi bu bir iki senedir pahalı ortalık kavruluyor. Akşamüstü giderdim, getiremez gelirdim. Ya işte şu patlıcan 2 kilo, 150 kuruş ver, al gel git.
Akşam pazarı pazarcılar da malını bitirmek istiyor çünkü.
Getiremez geliyordum eve. Evet, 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 evet.
Onlar da elinden çıksın istiyor bir de anne.
Getiremez gelirdim.
Uyguna veriyorlar aynen.
Şu komşu diyordu ki bana, sen akşamüstü gidiyorsun çürükleri alıyorsun. Dedim bir gün aldıklarıma gel bak bakalım hiç çürük var mı dedi.
Yok çürük olmuyor. Pazarcılar çürük malı zaten ayırıyorlar da ellerindekileri çıksın istiyorlar.
Ha yok yok. Yok canım. Yok. Rahmetlik öyle derdi.
Allah rahmet etsin hepsine.
Ya ne bileyim ya.
Ya tutumlu olmak başka. Sen tutumlusun. Asla cimri değil, tutumlu.
Aynen öyle.
Diyorum ya tırnağın olabileyim.
Yo cimrilik de yapmıyorum yani elimden geldiği kadar.
Yok. Aynen. Yiyoruz, içiyoruz çok şükür her şeyden.
Aynen aynen. Aynen.
Açtın mı? Gel. Al.
Şey, bize birisi geliyor da bazen diyor ki bana, şey diyor, eniştemin zamanından bile diyor senin evin diyor bolluk diyor bana.
Çok şükür.
Kız bile de öyle diyor bir kere. Anne maşallah diyor, dolapta her şey var diyor.
Rabbime binler şükür.
Ha, her şey var diyor. Rabbime şükürler olsun.
Reklamcı çıktı, reklamcı.
Ha, hamdolsun Allah'ıma.
Reklamcı. Reklamcının reklamları çıktı.
Aynen aynen.
Geçen akşam depremi duymamışız.
Ha, depremi duymadık.
Hep uykudayız.
Ama o akşam ben bir zaman uyuyamadım. Sonradan uykuya düşmüşüm.
Ben sabah kalktım Hüma.
Duymadım işte, Allahu Teala duyurmadı, bilmiyorum.
Evet. Hüma'yı hazırlıyorum. Telefonuma bakayım dedim. WhatsApp mesajlarında gördüm.
Ha, evet.
Deprem oldu, geçmiş olsun vesaire diye.
Evet.
İnternetten haberlere baktım.
Aynen.
Bayağı da büyük ya olmuş.
Evet.
Hiç hiç duymadık. Burada da hissedilmiş ama ben hiç duymadım. Hisseden arkadaşlar olmuş.
Yani Rabbime şükürler olsun. Bilmiyorum, buzdolabının buzluğu desen hiçbir şeyi yoktu. Bugün pazara gitme. Bir hafta bir yere gitme.
Evet.
Yeter. Bir hafta.
Çok şükür.
Ondan sonra da Allah büyük. Rabbime şükürler olsun. Hırsım zıkır değilim çok şükür.
Uyku gelmiş.
Tım tıkır, zım zıkır.
<laughs> Neydi? Nasıl deniyordu?
Yani tım tıkır, zım zıkır.
Tam takır kuru bakır mı?
Aynen.
Tam takır kuru bakır değiliz herhalde. <laughs> Çok şükür.
Aynen aynen. Çok şükür, çok şükür. Allah'ıma binlerce şükür.
Ya kimse öyle olmasın ya. Rabbim kimseye geçim darlığı vermesin.
Ama
Kolaylık versin.
bilmiyorum, öyle bakkala gidince de ben fazla kırıntıyı öyle fazla öyle şeyler ıvır zıvırı fazla sevmem.
Ben çocuk markete gittiğimizde çocuklarla şöyle yapıyoruz.
Ha, sevmem ben.
Onlar da her şeyi istiyor. Sadece bir tane bir şey alabilirsiniz.
Evet.
Bu o kadar.
Aynen. Aynen.
Eğer başka bir şey isteyecekse öbür elindekini bırakacak o zaman.
Aynen aynen.
Yoksa her şeyi istiyorlar.
Aynen.
Önüne geçmemiz lazım yani.
Ama şimdi şöyle bir şey.
Doyumsuz oluyoruz işte.
Her gözün gördüğüne de dalarsan elinde para olmaz.
Evet.
Ayı zor getirirsin. Ama ihtiyacın kadar kullanırsan para her zaman lazım.
Evet. Aynen öyle.
Şu eşikten kapıya çık, para. Napolyon demiş para para para.
Her zaman lazım. Her zaman lazım.
Çünkü gerektiği şeyi alıyorum. Gerekmediğini ne yapacağım, gerekmediğini bana. Bana yaramayanı ne yapacağım?
Aynen. Aynen öyle. Bazen de işte
İşte.
ne o nefsimize hakim olamıyoruz. Aa o da olsun, o da olsun diyoruz ama dememek lazım işte.
Aynen. Aynen aynen.
Çocuklara da şimdiden örnek olmamız lazım.
Bir de şöyle yani şöyle yani falancının şeyi var benim de olsun. Pişmancının şeyi var benim de olsun. Öyle bir şey demiyor. Yani kıskançlık huyum yok.
Yok, benim de yok.
Öyle kıskançlık huyum yok.
Mehmet nereleri açtın oğlum ya?
Yani alacağım bir şey olunca da param biraz fazla olunca o zaman alırım.
Evet, aynen öyle.
Yani sabrım var.
Durumun elin ne zaman bollaşınca, aynen.
Sabrediyor. Ha, sabrediyor.
Elin bollaştığında rahat rahat.
Evet, sabrediyorum çok şükür.
Git ablaya bak hadi.
Cenab-ı Allah hep sabırlı kullarından etsin hepimizi.
Amin, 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 amin. İnşallah, İnşallah.
Hepimizi. Sabır selamet. Var bir kilo daha aldırıyordu.
Un lazım oluyor un.
Un, tuz bunlar lazım oluyor. Yumurta en önemli şeyler.
Çorbaya koy, ekmeğini yap.
Evet, evet. Evet. Bugün hiç bakkala gitme, şeye gitme ama un lazım oluyor. Ya bir börek yaparsın, ya bir kek yaparsın, ya bir şey yaparsın işte, onun krebini yaparsın.
Bir cırıta yap. Bir krep yap.
Bir gün geçer.
Akıtma yap.
İki gün geçer.
Oy. Aynen öyle.
Yani bir şey bitmesini de beklemeyeceğim fazla.
Karda kışta daha lazım oluyor.
Aynen, aynen, aynen.
Yani özellikle bakkala çıkılmıyor bazen.
Aynen. Aynen, aynen.
Soğukta.
Evet.